Merhaba arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Ya videoya başlayacağım derken yanlışlıkla kapattım amına koyayım sesimi falan.
<laughs> Hadi görüşürüz, almıştır inşallah.
O, o orasını aldı. Parmaklar dolma gibi oldu da ne var ne yok basıyorum ama.
Hadi. <laughs>
C S C S'deki
Obezlikten değil mi?
Ya Alper yaktın ya beni.
gibi oluyor. Ben hala yanıyorum amına koyayım. Şunu alan mı?
He.
Şunu alan mı? Oh ciğerim söndü vallahi. Oh.
Yapma.
Am-
Of baba ya, daha yarın sabah köründe uzun yol gideceğim ya.
Oo, ne?
<laughs>
Orospu çocukları.
Hasan benim patama ya nerede?
Ultiyle
Hadi.
Ananın ananın.
fena İzle. Allah aşkına izle bak. Jinx'in ölümünü izle. Aa geldi de.
Hadi.
Yapma ne olursun git.
Çocuğu.
Hadi görüşürüz de sen. Hadi. Adam öldü Buğra'nın. Oho, ultiye bak.
Abo. Afganistan, Kürdistan, Bamber'den bro. <laughs> Arda öldü.
Yok abi, bu havada sakın halı saha yapmayın.
Ya bu havada amına koyayım, bu havada halı saha mı yaptın, saçmalama.
Sağlığınız için.
Ananı sikeyim. Ona la.
Alper bana vurma. Alper bana vurma.
<laughs>
Hasan
Gençler bu akşam mı yapsam yoksa yarın mı yapsam?
<laughs> Her dakika.
<laughs> Oha.
<laughs> Beklemen hata amına koyayım. Şimdi asılmaya başla.
Oğlum Nafire'nin yanındaki yaratık çok tatlı amına koyayım. Şuna bak oğlum.
Ona, ona patlama, ona patlama, ona patlama.
Bak.
Ona, harbi ona yapma, sana ona yap.
Ona patlamayacağım oğlum. Şuna bak. Çok tatlı.
Hangisine?
Bak şu şu küçücük ya.
Hangisi?
Küçücük amına koyayım. Bak burada.
<laughs> Ben ben he.
He, bunu mu diyor pembeliği?
He?
<laughs> Allah'a benziyor.
Baksana. Kanka. Niye öyle?
<laughs>
Ne yapayım? Benim bir arkadaş şarkı çalıyor ya. Ya yiyeceğiz şimdi.
Ne çalıyor Alper?
Telif melif ne varsa ağzıma ya.
Ağzına alma.
Ağzına alma da.
Ya Alper yaktın beni ya. Osurmamı isteyenler bile
Tamam mı? Ben niye on level?
Ben değilim Hasan hala. Ben değilim ya. Ben kaldım zilzal, ben kaldım. Anlamı
Oynamamız lazım buralar ya.
tek başıma mı?
Şu genç yaşımda uçup kaçmalıydım. O şiiri bildiniz mi?
Hasan'a da çakmalıydım. Yo. İlk defa duydum.
Ben de bilmiyorum. Sadece uğraşıyorum.
<laughs>
Ne diyorsunuz amına koyayım ya? Hepsi hepsi bol götten zilzallıyor ya.
Zilzal diyoruz zilzal.
Zilzal mı?
Değil. Güzel.
Ohannes ya.
Adam hem uçuyor hem koçun.
Adam zıplıyor abi. <laughs> Oyundan ayrıldı.
<laughs> Adam oyundan çıktı anladım.
Kalksın gitsin, bir sike yaramıyor zaten.
Oo, nasıl dönüyorum lan? Anam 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 dar yolla.
Anam anam anam. Zillo.
Neyse Hasan'cığım, günlerden bir gün
He.
Hı.
Hasanlar'dayız.
He.
Konuş artık.
Hasanlar'da olmamızın şerefine ben bir şampanya patlattım. Fuck!
Abi ne zaman yaptın ki onu?
Ben vurdum yanından.
<laughs>
Daha var bu. Daha var bu.
Ne yapıyor bu amına kodumun çocuğu, ne yapıyor işte?
Kanka asist
Ulan Alper aldı.
Ha?
alsaydım ya.
Ya gülüyorum gülüyorum.
Ya bu nasıl çar ya?
Annem geldi diyor ki gülüyor mu? O kadar alışık değil kadıncağız gülmeme ya Allah'ım yarabbim.
Aa, Alp, Alp.
Alo konuş artık. <laughs>
Alper şeyi söyle bakalım.
Hav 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 hav.
Ya o iyi.
Ne diyordu lan orada?
Şey diyor sonra çocuğun söylediğini söyle. Google Google Google.
Y'all know, y'all know. Googity googity goo.
Kazanamaz.
Sikin şunu.
Zaten kazanamıyor da.
Ya asist alayım ya. Bir kere geldi, ikisine de asist alamadım.
Amına koyayım.
Çok üzüldüm Hasan'cığım. Hadi görüşürüz.
Ha, Kazik piçi be mi demek istedi acaba?
<laughs> Ölme ananı sikeyim, ölme, nereye gidiyorsun ananı sikeyim.
Adam feedliyor zaten. İki dokun gitsin kuleye ölsün amına.
Lan gitmiyor gitmiyor amına koyayım ya. Öyle olmaz abi biri.
Ulan Alper ya.
Benim almam lazım yoksa kuleye yazar amına koyayım o göl.
İki N P C ya amına koyayım.
O göl ne lan o gol. Anam.
I, I fucked that. I, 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 bro, damn.
She eating like a real. I, then I can solve your riddle.
Alsın la. Anam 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 anam. Hasan of olmaz.
Olamaz kardeşim ben sen.
Ya benim deyim. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sana birlikte.
Hadi görüşürüz.
Ee, ya kapatma videoyu.
Alper videoda sigara içmemde sakınca var mı hocam?
Yok kardeş ya gitsin.
Baba iki tane dürüm gömünce var ya harbiden ben vırrik oluyorum ya. İçeride bok kaynıyor şu an amına koyayım. Ne yapacağım ya?
<laughs>
Böyle yaparsan.
<laughs> Hayır öyle yaparsam harbi sıçarım al.
Bak ben de alkışlıyorum bak.
Ben ya.
Baba baba. Kaydırı gemiler.
Love, love sıçanlar burada mı hocam? Love.
Ama ben de dans ediyorum, ben de dans ediyorum. Keyfimiz ellere dert oldu. Kolpalık yapan hilal oldu.
Eşek herif.
<laughs> İyi, iyi çar, iyi çar.
Alper her şeye basma.
Amına koyayım. Eee, hepimiz yapsın. Eee.
<laughs> Ya Alper Allah belanı vermesin. Adamı tuttum bir de ya. Ona mısırırım.
Ono.
Biraz
Beytiledi beni, beytiledi beni. Ya ben obezim.
Tövbe tövbe bak benim Q'yu evet.
Buğra mı?
<laughs> Türkçe konuşmak ne kadar zormuş lan. Gel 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 Hasan gel Hasan gel Hasan gel.
de
Bir Arda git. Arda git. Aldı mı koşuyorsun?
<laughs> Bana gel bebeği öldüreceğim diyor babama. La git.
<laughs>
Allah bilir Alperlerin sülalede vardır Muhammed.
Vardır.
Yok la.
Vardır. Sen senin bilmediğin, senin bilmediğin böyle en uzaklardan vardır.
Ya tüh ya o nasıl oldu?
Hasan ne yapayım ben bunu ya? Hepsini arayayım soruşturayım şimdi.
Hasan senin var mı?
Elime bir defter bir kalem alıp soruşturayım hepsini.
Muhammed.
Bunu mu istiyorsun yani?
Yok herhalde ya.
Bunu mu istiyorsun yani?
Mami.
Ananı sikim ha. Dur ha. Lan ananı sikim.
Oha oha Alper çok küfür konuşuyor ya fena.
Gelmeyin lan.
<laughs> Geliyorum abi.
Abi.
Ya o benimdi benim.
Ya kaç git sen
Of yalnız benim beleşi kestim ya.
Kilimi çaldım da biraz olsun.
Bak benim Q boşa gitti bak.
<laughs> Ya mal. Bir anda durduk yerde dans ediyorum böyle.
Ya tam patlayacağı zaman alıyorum bir de aptal engelli ya. Sadece kendine hasar veriyorum.
Arda düştü yere. Arda.
Arda ne yapıyorsun?
Uyu.
Nardiyon, nardiyon, nardiyon ne amına?
Am.
Y'all know, y'all know. Googity googity goo.
<laughs> Ne diyorsun ama?
Nardo.
Ne yapıyorsun Arda, Arda'yla ne yapıyorsun karışım amına? Nardiyon.
Abi Nardo ne demek, Narnia günlükler. Alper'in kıvamında bir espri.
Be beleşi, beleşi çaldım gittim.
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Beleşi çaldım gittim. Beleşi çaldım gittim.
Hadi görüşürüz. Oğlum çok uykum geldi ya.
Ya bir obez uyuma ya.
Vallahi kafamı zor kaldırıyorum.
O senin kafan ağır o yüzden.
Yalnız Big Boss benim adım.
Karabalta alayım bari bir son. Bir sonraki güne kadar dayanabilirsek tamam mı? <laughs> Düşman gelmiş kapıya kadar dayanmış. Şuna bak, anafartalar zilzalcı. Videoyu başlattım. Oo Arda salla. Shake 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 that ass.
Bekle.
Shake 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 that ass. <laughs>
Arkamda döneyim mi bir?
Dön.
Oo, oo göt etek giymiş ya amına kodumuna.
Oo. That ass.
Oha amına koyayım.
Zil zal zilzal ass. Zilzal zal.
Allah!
Arda benim yeni bağlama aldığımı biliyor muydun? Yeni dediğim iki ay önce.
Hayır. Hayır.
Aman koyayım ben söylemedim mi size?
Hayır.
Söylemedin oğlum.
Lan biz arkadaş değil miyiz demek?
Güm.
Gün patlat.
Değiliz demek ki. Gün parça sorulara hoş geldiniz buraya.
Bu.
Gelsenize oğlum. Ben yine öldüm ya. Yok abi.
Gel demiyorsun ha. Ben davet edilme. Oğlum kız ben davet etmedi diyorum.
Oğlum beni çağırmadı. Partiye beni çağırmadı. Olsun, biz yine de gidelim.
Ben bir şey yapmadım.
Amına koyayım C dört Suriyeliler gibi patladım amına koyayım ya.
C dört Suriye.
Kazakistan, Afganistan, ben buradan bro.
Alamadım ben.
Alper sigara içebilir miyim?
İçemez.
İçebilirsin içebilirsin.
Alper sigara
Teşekkürler.
Lan Hasan.
içebilir.
Videonun sahibi sen misin değil misin? Ih, ih.
C T R Hasan bir şey olmadı.
Ya ilgi meraklısın ya. Olmadı diyorum sana. Onun
Çık çık çık. Öleceğim. Ölmedim. Ama az sonra bir piç ismini vermek istemiyorum.
çık diye bana mı?
O kendini çok iyi biliyor.
<laughs>
Yapma be.
Yanlış yere yazdım. Lan gene yanlış yere yazdım.
Za X T. I'm the highest in the room. It's lit.
Alper sanırım böyle yetenek gerektiren bir çer. Son, son nefesim verdim.
Bak yedi kere ölmüş.
Belki böyle yapınca görür, ne bileyim.
Ne bileyim.
Allah!
I'm the highest in the room.
Ya şu geyiğe patlıyor acaba. Bak ben de hayvanım sen de hayvansın. Gel ikimiz hayvana do.
Allah!
<laughs> Ya ya onu onu.
<laughs>
<laughs> Ya yavşak ya.
Oo Alper'in o küçük maymun götü de bir sürersin.
Ya gel.
Senin hangisi ya? C T R L bir yap bir. Yap bırak. Yap bırak. C T R L bir yap.
Ya
Yap bırak. Yap bırak. Yap bırak diyorum gerizekalı. Ha bu muydu? He bu bu. Bak. O adam.
Hasan da bildi.
O a.
ben de ooo.
Abo. Tamam o kadar orospuluk yeter. Öleceğim onları.
Aa Hasan kaçamadık.
Aa, sen gelende.
Oha. Nasıl?
On mop yapacağım.
Oy.
Oha!
Alper hiçbir şey olmadı ne o?
<laughs> Ya ne bileyim yani o kadar uzaktan gelince dayanamadım.
Patlatırım seni ha.
Yanlışlıkla ulti bastım ya. Bir kere daha bastım ama boşa gideceğine bir kere daha bastım.
Allah Allah. <laughs> Ya ne yapıyorsun sen ya? Bomboş dönüyor.
Ne yapayım abi, bir kere daha geldi ama dayanamadım. Ölme, ölme, ölme Hasan ölme. Ya.
Tamam kardeşim.
Ölmemeye çalışıyorum zaten amına koyayım.
Nasıl ölmemeye çalışıyorsun? İki kişinin arasına gittin ya.
Abi amınıza koyayım ya, adamlarla bir ve beş götten siktik ya. Neredesiniz amına koyayım? Ölmüşsünüz hemen ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Görüşürüz.
Çıkıyor mu Alper?
Hayır hacım, videoyu kapatıyorum.